Bu yüz kırığı olan hastada beyne hava kaçması nedeniyle hocam hayati tehlikesi var. Onun dışında hani şu an kanaması olmadığı için hava yolunda çok riske etmiyor. Bununla alakalı sevk etmemiz icap edecek. Kaburgaları da kırık. Onların çoğu ameliyatlık değil. Göğüs ve yüz. Ama ana sorun yüz.
Bunun hem yüz hem göğüs kırıkları var. Bir de daha önce bir şey demediğim mümkün değil. Bunun için e, ileri cerrahi gerekiyor. Hem beyin cerrahi hem e, kafa tabanı cerrahisine bağlı plastik cerrahi hem de e, genel cerrahi komplike bir.
Çocuklar geçmiş olsun. Acil, Allah acil şifalar versin. Ee, Çankırı Valimiz de geldi. Ee, Emniyet Müdürümüz de geldi. İnşallah e, arkadaşlar Çankırı Valimiz de geldi. Maddi hasarlı kaza var. Sabah saatlerinde e, Karabük, Çankırı, e, Samsun karayolumuzda e, Karabük istikametinden Çankırı istikametine giden güzergahta bir trafik kazası meydana geldi. E, bu kazada maalesef e, dört vatandaşımızı kaybettik. Dört yaralımız var. Yaralılarımızdan ikisi e, ambulans ekiplerimiz tarafından Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Şu anda arkadaşlarımız e, gerekli e, tedavileri uyguluyorlar. E, Dursun arkadaşımızın, polis memurumuzun durumu çok şükür iyi. Kendileriyle az önce konuştuk. Bahattin polis memurumuzun da şu anda tedavisi, operasyonu devam ediyor. Arkadaşlarımıza ellerinden geleni yapıyorlar. İnşallah e, onları, e, polis memurlarımızı Allah evlatlarına ve ailelerine bağışlar. Onun dışında diğer e, yaralılarla ilgili de tedaviler şu anda devam ediyor. Trafikle ilgili de zaten Çankırı Valimiz de, Emniyet Müdürümüz de geldiler. Trafikte yol e, açma çalışmaları devam ediyor. Tek şeritten şu anda kontrollü olarak yol trafiği açıldı. Ben tekrar çok geçmiş olsun diyorum. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. İki polis memurumuz da bizlere emanet. Burada şu anda tedavileri devam ediyor. Hastanemizde arkadaşlar seferber oldular. İnşallah kısa sürede onları da sağlıklarına kavuşturup ailelerine, evlatlarına inşallah yanlarına göndeririz. Ben tekrar e, bu vesileyle e, Ramazanınızı da hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hepimize çok geçmiş olsun. Allah rahmet etsin diyorum.
Bir sevk durumu var mı Sayın Valim?
Efendim?
Bir sevk durumu var mı?
Şimdi şöyle, iki polis memurumuzdan, e, Dursun polis memurumuzun durumunda sevklik bir konu yok. Şu anda onun az önce de bilinci açık. Kendisiyle de zaten sohbet ettik. Fakat e, Bahattin polis memurumuzun şu anda burada operasyonu devam ediyor. Arkadaşlarımız tedavisini uyguluyorlar. Eğer buradaki imkanlar içerisinde e, sevk gerekli görülürse sevk olabilir. E, ihtimaller dahilinde Ankara'ya sevk durumu da söz konusu olabilir. Evet.
Bir anda çekim yapıyordum. Sonra polis müdahale etti. Niye çekiyorsun? Niye çekiyorsun diye.